Hakkımız sike sike alırız. Kupa hakkımız sike sike alırız.
Kuzgundere'yi hep yıktılar. Ev kalmadı.
Camlarla yürümeden gidiyor.
İşte taraftar, işte şampiyon! İşte taraftar, işte şampiyon!
İşte ili dost.
Federasyonu komple olarak kıralım aşağı. Vallahi.
Ama millet Bina yapıyor, bina
Hiçbir şey bırakmayalım. Yerle bir edeceğim. Dün. Bu da milleti kimse
Bir şehrin milyon.
Kim arıyorsun Allah? Ben arıyorum.
Burada araba trafik yok. Yapılan yeni yol yok. Artık yeri yok.
Aziz Yıldırım. Orospu çocuğu Aziz Yıldırım. Orospu çocuğu Aziz Yıldırım.
Kupa gelsin kupa! Kupa gelsin kupa! Kupa gelsin kupa! Kupa gelsin kupa! Kupa gelsin kupa!
İşte taraftar,
İşte şampiyon! İşte taraftar! İşte şampiyon! İşte taraftar! İşte şampiyon! İşte taraftar! İşte şampiyon!
Kardeşim, insanlar boğuluyor. Gerek yok.
Çelik, çelik, çelik. Düşürün ulan! Düşürün ulan! Düşürün ulan! Şike yapanı! Düşürün ulan! Düşürün ulan! Düşürün ulan! Şike yapanı! Düşürün ulan!
Bu tepiyi düşürdük.
Efsane! Efsane! Efsanesi! Amına kodumun Fenerbahçesi! Efsane! Efsane! Efsanesi! Amına kodumun Fenerbahçesi! Adalet biterse anarşi başlar! Adalet biterse anarşi başlar!
Yaptığımız bunun içerisindeki eylemi Türkiye çok iyi algılayacaktır. Türk futbolunu kirleten ve onların arkasında duran insanlar da çok iyi değerlendirecektir. Buradan gelen seslerin hepsi namuslu sesler. Namuslu davalarına verdiği. Ben bu lafları kullanıyorum. Ertesi gün savcılığa suç duyurusunda bulunuyor. Bizim evimizi çaldılar. Kime bulunuyor? Bize kumpas kurdu dedikleri adalet mekanizmasının temsilcilerine söylüyorlar. İşlerine geldikleri zaman onlar kumpas kuruyor, işlerine geldiği zaman da şikayet edip gidip orada haklarını arıyor. Biz kimseye şikayet etmiyoruz. Biz sadece yukarıdaki Allah'ın adaletine inanıyoruz. Namusumuzla 2011 yılında alın teriyle, emeğiyle kazanmış olduğumuz şampiyonluğu kirli eller tarafından çalınan o şampiyonluğun geri verilmesini istiyoruz. Sadece o kupayı Tecelli edilmesi için istiyoruz.
İstiyoruz!
Buradaki eylem, bu Trabzon şehrinin evlatlarının yaptığı, Trabzonspor sevdalılarının yaptığı eylem. İnsanlar söyleyebilir Trabzon şehrinde bu kadar insanı topladınız diye. Ama biz hukuk çerçevesinde hep söylüyorum. Haklıyken haksız duruma düşecek eylemlerden kaçınarak asıl eylemi, evet burası Trabzon şehri ama Türkiye'nin en büyük şehri İstanbul.
Ama tam çekmiyor.
Orada 3000 kişiyi, 5000 kişiyi toplayıp, hatta para verip toplayıp ama yuvarlak kameralarını kullanıp çok büyük. Biz kamera kullanmadan sadece göz ucuyla baktığınız zaman da sınırsız insanların, sadece Trabzonspor sevdalılarının değil, namuslu Türk futbol paydaşlarının da bize vereceği desteği orada göreceksiniz. Çünkü ben o sokaklarda yaşıyorum. Sadece Trabzonspor sevdalıları değil, başka takımların taraftarları, onların sevdalıları da bu adaletsiz düzenin değişmesi için, bizim gasp edilen haklarımızın geri iade edilmesi için bizlerle beraber yürüyeceğini söylüyorlar. Bu bir iddia olsun. Ama hukuk ve adaletin tecelli etmesi için onlara ihtar olsun. Biz, evet, Guinness Rekorlar kitabına müracaat etseydik, 76 bin seyirciyle dünyada en çok deplasmanda seyirci toplayan taraftar bizdik. İstanbul Olimpiyat stadındaydı. Ama biz bir şeyi daha göstereceğiz. Emek çalıp da kendini haklı gösteren insanlara, emeği çalınan namuslu insanların nasıl bir kalabalık o şehirde toplanacağını da yine hep beraber göstereceğiz. İnanıyorum ki buradaki insanlardan da birçoğu İstanbul'daki eyleme katılacaktır. Şunu söylemek istiyorum, orada iki tane özürlü kardeşimiz var. Hepinizi ondan alkış istiyorum. Annesiyle babasıyla Samsun'dan bu adaletsiz düzenin yıkılması için burada. Ey adaletsiz düzenin destekçileri, bu kalabalıktan, bu kalabalığın tepkisinden utanmıyorsan oradaki iki tane özürlü kardeşimizin Samsun'dan kalkıp buraya gelmesinden utan. Şimdi İstiklal Marşı saygı duyuşundan sonra özellikle istirham ettiğim bir şey var. Bize yakışan şekilde eylemlerimizi sonlandıralım. Akşam derbi maçımız var. Orada da Cenab-ı Allah yar ve yardımcımız olsun. Sadece şunu söylüyorum. Bu dava Trabzonspor sevdalılarının namus davasıdır. Biz bu adaletsizliği ortadan kaldırmak için mücadelemizi vereceğiz hep beraber. Cenab-ı Allah onu kaldıracak güç iradeyi bize nasip etsin. Şunu da söylüyorum. Eğer ki bu adaletsizliği ortadan kaldıran bir başkan olamazsam Cenab-ı Allah da bana başkan olarak o koltukta oturmayı nasip etmesin.